Değerli arkadaşlar merhaba. Şimdiki dersimizde artık yeni bir üniteye geçiyoruz. Üçüncü ünitemiz, yani milli bir destan, ya istiklal ya ölüm ünitesi. Evet, bu ünitemizin ilk konusu Doğu ve Doğu ve Güney cepheleri değerli arkadaşlar. Doğu Kurtuluş Savaşı'nın, yani milli mücadelenin biliyorsunuz üç tane cephesi var. Bunlardan ikisi Doğu ve Güney cepheleri, bir de Batı, Batı cephesi var. Onu ayrı ele alacağız. Daha detaylı bir şekilde ele alacağız Batı cephesini. Şimdi e, milli mücadeledeki cephelere arkadaşlar konumuzun ilk kısmında şöyle genel bir e, bakacağız. Mesela Doğu cephesinde biz hangi düşmanla savaşıyoruz? Ermenilerle değerli arkadaşlar. Güney cephesinde Ermeniler ve Fransızlar. Batı cephesinde ise Yunanlarla arkadaşlar savaşıyoruz. Doğu cephesinde komutan Kazım Karabekir Paşa, Güney cephesinde Ali Saip Bey, Şahin Bey, Batı cephesinde İsmet Bey ve Mustafa Kemal Paşa. Doğu cephesindeki askeri birlik on beşinci Kolordu arkadaşlar. Biliyorsunuz komutanı Kazım Karabekir Paşa. Güney cephesinde e, halkın oluşturduğu milli kuvvetler olan Kuvayi Milliye. Batı cephesinde ise arkadaşlar ilk başta Kuvayi Milliye ama savaşın büyük bir bölümünde arkadaşlar, daha doğrusu cephenin büyük bir bölümünde düzenli orduyla mücadele ediyoruz. Cephenin sonucu Doğu cephesi zaferle sonuçlanmıştır. Güney cephesi yine zaferle sonuçlanmıştır. Özellikle Batı cephesindeki savaşların kazanılmasından sonra e, Güney cephesi zaferle sonuçlanıyor değerli arkadaşlar. Batı cephesi de yine zaferle sonuçlanmıştır baktığımız zaman. Ee, Doğu cephesinde cep, cepheyi sonlandıran, sona erdiren antlaşma Gümrü Antlaşması, Güney cephesinde Ankara Antlaşması, Batı cephesinde ise Mudanya Ateşkes Antlaşması'dır değerli arkadaşlar. Savaşı yani cepheyi sona erdiren antlaşmalar. Cephelerle ilgili haritamıza şöyle bir göz attığımızda değerli arkadaşlar, Doğu cephesinde savaşların taralı alanda e, cereyan ettiğini görüyoruz Ermenilerle. Güney cephesinde arkadaşlar Adana, Hatay, Kahramanmaraş, Gaziantep ve Şanlıurfa'da e, mücadelenin, milli mücadelenin meydana geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Savaşların burada yapıldığını görüyoruz. Batı cephesinde ise arkadaşlar Marmara Denizi'nin güneyi ve e, Anadolu'nun batı kesimlerinde arkadaşlar Yunanlılarla mücadele ettiğimizi görüyoruz değerli arkadaşlar.
Şimdi ilk cephemiz Doğu cephesi. Biliyorsunuz arkadaşlar bin dokuz yüz on yedi Bolşevik ihtilali ile Çarlık rejimi yıkılıyor. Yerine Sovyet Rusya kuruluyor. Yeni bir yönetim anlayışı Rusya'da benimseniyor. Rejim yani yönetim şekli değişiyor. Sovyet Rusya üç Mart bin dokuz yüz on sekizde Brest-Litovsk Antlaşması ile Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı'ya geri vermişti. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra ortaya çıkan karışıklıktan yararlanan Er-, Ermeniler ne yapıyorlar? Doğu illerini işgale başlıyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi Haziran bin dokuz yüz yirmide Osmanlı Devleti'nden kalma on beşinci Kolordu'nun başına Kazım Karabekir Paşa'yı Doğu Cephesi komutanı olarak atamıştır arkadaşlar. Kazım Karabekir komutasındaki on beşinci Kolordu Sarıkamış ve Kars çevresini kurtararak Gümrü'ye kadar ilerledi. Zor durumda kalan Ermeniler ateşkes istemiştir. Ermenilerle yapılan Gümrü Antlaşması üç Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde imzalanmıştır. Şimdi değerli arkadaşlar, Doğu cephesi ile ilgili bazı görseller var, var burada mesela. İşte Doğu cephesinde zafer için dua edilirken ve Kazım Karabekir Paşa ve silah arkadaşlarını gösteren bir görsel değerli arkadaşlar. Bu cephede bizim için asıl e, önemli olan kısım arkadaşlar Gümrü Antlaşması. Gümrü Antlaşması'nın maddesi, maddeleri ve e, Gümrü Antlaşması'nın önemi. Şimdi bakıyoruz maddeleri neler? Aras Nehri, Çıldır Gölü e, sınır hattı olacak deniliyor arkadaşlar. Sınır olarak belirlenecek deniliyor. Neresi burası? Haritamızda hemen bakıyoruz. Aras Nehri, Çıldır Gölü. Aşağı yukarı arkadaşlar e, şu gördüğünüz alan arkadaşlar bizim e, Ermenistan'la sınırımız kabul ediliyor Gümrü Antlaşması'na göre. Kars, Sarıkamış ve Iğdır Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilecek. Kars, Sarıkamış ve Iğdır nereler değerli arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman Kars, Sarıkamış, Iğdır. Şu bölge değerli arkadaşlar. Burası kime verilecek deniliyor? Rusya, e, Ermeniler tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi yönetimine verilecek. Ermenistan, üçüncü maddeye bakıyoruz. Ermenistan Sevr Antlaşması'nı tanımayacak. Dolayısıyla baktığımız zaman arkadaşlar Sevr Antlaşması'nı e, Ermenistan Sevr Antlaşması'nı tanımıyor. Sevr Antlaşması'nı tanımayan bir e, ilk yabancı devlettir diyebiliriz değerli arkadaşlar Ermenistan'a. Evet, Ermenistan Sevr Antlaşması'nı tanımayan ilk yabancı devlettir diyebiliriz.
Dördüncü maddeye bakıyoruz. Ermenistan Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini ve Misak-ı Milli'yi tanıyacak deniliyor. Şimdi bakıyoruz. Bir kere Gümrü Antlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin arkadaşlar kazandığı ilk savaş sonucunda imzalanan yine ilk asker, ilk antlaşmadır. Aynı zamanda e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası, uluslararası alanda e, kazandığı ilk askeri ve siyasi başarıdır. Tekrar ediyorum. T B M M'nin yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alandaki ilk siyasi ve askeri başarısıdır. Ve aynı zamanda imzaladığı ilk antlaşmadır değerli arkadaşlar, Gümrü Antlaşması. Diğer e, bir maddeye bakıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk devlet Ermenistan olmuştur. İlk yabancı devlet Ermenistan olmuştur. Sevr'i geçersiz sayan ilk uluslararası siyasi belgedir. Dolayısıyla Sevr'i reddeden ilk e, yabancı devlet kim oluyor arkadaşlar? Ermenistan oluyor. Ermeni sorunu çözüme kavuşturulmuştur ve T B M M yani Türkiye Büyük Millet Meclisi bu antlaşmada Türkiye adını kullanmıştır. Bunlara dikkat edelim değerli arkadaşlar. Bu maddeler yani Gümrü Antlaşması'nın önemiyle ilgili maddeler çok önemli. Şimdi bir uyarımız var burada. Diyor ki Doğu cephesi ilk çözüme kavuşan cephe olup bölgedeki birlikler Batı ve Güney cephelerine kaydırılarak bu cephelerin güçlenmesi sağlanmıştır. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Sovyet Rusya ile on altı Mart bin dokuz yüz yirmi birde Moskova Antlaşması imzalanmış ve Batum Gürcistan'a bırakılmıştır. Doğu sınırımızı kesin olarak belirleyen antlaşma ise on üç Ekim bin dokuz yüz on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi birde Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan'la imzaladığımız Kars Antlaşması'dır. Dikkat! Doğu cephesinde arkadaşlar imzaladığımız ilk antlaşma, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi yönetimi olarak imzaladığımız ilk antlaşma e, Gümrü Antlaşması ve e, arkadaşlar Doğu sınırımızı kesin olarak belirleyen antlaşma ise Kars Antlaşması'dır. Tarihi de on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir. Bunları unutmayalım. İkinci cephemiz Güney cephesi değerli arkadaşlar. Güney cephesinde biliyorsunuz daha çok e, milli güçlerle, yani Kuvayi Milliye dediğimiz halkın oluşturduğu düzensiz askeri birliklerle mücadele veriliyor. Şimdi burada bazı görseller görüyorsunuz. Urfa direnişinin sembolleri olan arkadaşlar on ikiler dediğimiz bir grup var burada. Ve aynı zamanda da arkadaşlar şurada e, Ant, e, Kahramanmaraş'ta yaşanan bayrak olayı. Biliyorsunuz e, Kahramanmaraş Kalesi'ne dikilen bayrak ne yapılıyor arkadaşlar? E, Fransızlar tarafından indiriliyor ve daha sonra halk ne yapıyor? E, Ayaklanarak o bayrağı tekrardan e, surlara dikiyor değerli arkadaşlar. İşte bahsettiğimiz e, bayrak olayı da bu. Şimdi Güney cephesiyle ilgili şunları bileceğiz arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan İngilizler Hatay, Antep, Maraş, Adana ve Urfa illerini işgal etmişler. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İngilizler Hatay, Antep, Maraş, Adana ve Urfa illerini işgal etmişler. Ancak daha sonra Fransa ile bir antlaşma imzalayarak buraları Fransızlara bırakmışlardır. Fransızların Ermenilerle birlik olarak güney illerimizi işgal etmeye başlaması üzerine bölgede Kuvayi Milliye Birlikleri ortaya çıkmış ve direniş başlamıştır. Sivas Kongresi'nden sonra bölgeye gönderilen gönüllü subaylar, gönüllü subaylar direnişi örgütlemeye çalıştılar. Maraş'ta Sütçü İmam, Antep'te Üsteğmen Şahin Bey, Urfa'da Yüzbaşı Ali Saip Bey halka liderlik yapmışlardır değerli arkadaşlar direnişte. Şimdi yöre halkının kahramanca, yani Güney cephesindeki halkın kahramanca mücadelesi sonunda on bir Şubat bin dokuz yüz yirmide Maraş, on Nisan bin dokuz yüz yirmide Urfa Fransız işgalinden kurtulmuştur. Evet, birisi yani Maraş on bir Şubat'ta, e, Urfa'da arkadaşlar on Nisan'da e, Fransız işgalinden kurtulmuştur. Antep Fransızlara karşı kahramanca mücadele etmiş. Ancak dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi birde teslim olmak zorunda kalmıştır deniliyor. Evet, Antep Fransızlara karşı mücadele, kahramanca mücadele etmiş ancak dokuz Şubat bin dokuz yüz yirmi birde teslim olmak zorunda kalmıştır. Fransa Güney cephesindeki direniş karşısında burada tutunamayacağını anlamış ve Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra T B M M hükümeti ile Ankara Antlaşması'nı yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde imzalayarak Hatay dışında işgal ettiği yerlerden Fransa ne yapıyor? Çekiliyor arkadaşlar. Böylece Güney cephesindeki askeri mücadele sona ermiştir. Şimdi baktığımız zaman Güney cephesinin kapanması aslında Batı cephesindeki e, başarılarla doğru orantılı. E, bunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Mesela Sakarya Meydan Savaşı kazanıldıktan sonra Fransa ne yapıyor? Ee, Ankara Antlaşması'nı imzalayarak Güney illerinden çekiliyor tamamen. Yani Güney cephesinden çekiliyor Fransa. Antep'e Gazi altı Şubat bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Gazi unvanı veriliyor Antep'e. Maraş'a bin dokuz yüz yetmiş üç tarihinde Kahraman, Urfa'ya da arkadaşlar bin dokuz yüz seksen dört tarihinde Şanlı unvanları veriliyor. bin dokuz yüz seksen dört tarihinde. Ee, kim tarafından? Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bu unvanlar veriliyor değerli arkadaşlar.
Şimdi burada bir notumuz var. Antalya ve Konya çevresini işgal eden İtalyanlar ile aramızda ciddi bir sorun yaşanmamıştır. Neden? Çünkü İtalyanlar biliyorsunuz değerli arkadaşlar e, küstürülüyor İtilaf devletleri tarafından. Kendilerine verilen e, sözler gerçekleştirilmi-, gerçekleştirilmiyor. Bu yüzden e, İtalyanlar biraz daha arkadaşlar geri plana çekiyorlar kendilerini işgaller konusunda. O yüzden e, İtalyanlarla aramızda ciddi bir sorun yaşanmıyor milli mücadele sırasında. Devam ediyoruz. İkinci İnönü Muharebesi'nin kazanılması üzerine işgal bölgelerini boşaltmaya başlıyorlar. Türk ordusunun Kütahya Eskişehir muharebelerinde yenilmesi üzerine çekilmeyi yavaşlatıyorlar ancak Sakarya Zaferi sonrası Yunanların başarılı olamayacağı anlaşılınca işgallerine İtalyanlar kesin olarak son vermişlerdir değerli arkadaşlar. Evet, İtalyanlar çekiliyor. Fransızlar da arkadaşlar biliyorsunuz Ankara Antlaşması ile özellikle güney illerinden çekiliyorlar. Ee, Yunanlar ve İngilizler arkadaşlar baş başa kalıyorlar. Artık e, Yunanlar cephede, İngilizler de geri planda e, ne yapıyorlar? Yunanları destekliyorlar değerli arkadaşlar. Böylelikle e, arkadaşlar düşman sayısı ne olmuş oluyor aslında baktığımız zaman? Batı cephesindeki başarılar sonucunda düşman sayısı gitgide azalıyor ve en son Yunanlar ve İngilizler kalıyor karşımızda. Evet arkadaşlar, e, Güney ve Doğu cephelerimiz bu şekilde. Batı cephemizi daha sonra detaylı bir şekilde ele alacağımız için konumuz burası, burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.